Evet arkadaşlar, videodan öncesini çekiyorum. Ben kısa bir açıklama yapayım. Kalp atanlara abone oluyorum. Ee, haberiniz olsun. Video hemen bitirmişim. Onu e, bay bay falan demeden bitirmişim. E, haberiniz olsun yani bir sıkıntı yok. Yani videoda olsa kaldı bir sıkıntı yok. Haberiniz olsun. Her zamanki gibi videoyu izleyin, like atın, yorum atın. E, kanalı gelişmişsin. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize hoşçakalın. E, bir son bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlarım ve kendi yüzlerimi sansürledim. E, yani şurada gördüğünüz üzere. Olsun olsun vesaire. Montajı da bu. Görüşürüz. Kendinize hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Vlog, vlog izleyin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir e, vlog yapıyoruz. E, Moga Mo,
Kanal değişti. Kanal değişti. Oğuzhan'ın oldu kanal.
Moga'nın Moga'nın sahilinde yürüyoruz.
Bugün Mogan'da bugün Mogan'ın sahilde yürüyüş yapacağız ve aynı zamanda da şu anda yürüyoruz zaten de.
Bu arada bu video iki yüz üç yüz like gelirse sevinirim. Şu bile özel bir üç yüz like.
E, bak şuradaki kuleye de
Zor, birazcık zor.
Şu anda şu anda bu Mogan'ın tanıtımını yapmak için bu videoyu çekmekte
çıkabilme ihtimalimiz de var. Kuleye çıkak mı bak?
Lan YouTube kanalım bu.
bulunmaktayız.
Ne tanıtımı?
Batuhan.
He.
Kuleye çıkak mı?
Nereye gidiyorsun?
Kuleye kuleye.
Ya ne aksiyonsun? Anasını satayım.
Oradan ama çok güzel görünüyor ha.
Aa, sınıf arkadaşlar. Burcu'yu çekebiliriz. Hayır çekmeyin. Şimdi lütfen. Onlar onlar ayrıdır.
Ha şuraya gidelim mi bak? Şuraya.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben şu vlogda tecrübem fazla yok.
Şeye gidelim.
Tecrübem gerçekten fazla yok.
Gözcülük kulübesine gidelim.
Bu kaçıncı video? Tam iki yıl oldu bu arada kanalı açalım. Değil mi?
Göz.
Bunları çekmezsek sevinirim. Bir dur.
Tabii tam değildir ama.
Bir dur. Bir dur. Ah. Şurayı size göstereyim.
Gözcülük kulübesi
Bayağı bir öldürür herhalde çöp, e, diken falan filan.
çöp.
Osman sen de gel.
Şeye gidelim. Onlar gidiyor bak. Durdur. İlerleyelim.
Mogan.
Durdur.
Dur dur dur.
Montajlarsın değil mi?
Devam ediyoruz hocam.
Heh.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz hocam.
Devam ediyoruz. Ee,
Şimdi dur şu denizi göstereceğim.
burada kayıklar var ama kayıklar pahalı.
Bilmiyorum artık kayıklar.
Bilemiyoruz.
Kayıklar nasıl olur bilmiyorum da.
Ya batma ihtimali var diye bilmiyoruz.
Hiç. Şimdi gidiyoruz şu üstte, üstü de çekeceğim. Şu üstü çektikten sonra. Bak şu hala videoyu like like atmayan.
Aa polis geliyor.
Dur like atmayanın like atmayanın çocuğu olmaz.
Şöyle kendi kendine uyduruyor.
O yüzden like atın.
Evet. Şimdi bakın. Şu kuleye çıkacağız.
Ne?
Efsane manzara olacak.
Sen harbiden mi?
Aa bakın bakın.
Ay gör.
He.
Şuna.
Dur.
Paralı paralı paralı.
Bu ne oğlum? Para paralı mı?
Paralı mı?
Ya boş verin onu. Param var ama teleskop mu o?
Evet.
Ananı satam. Teleskopmuş. Ee, param nerede bilmiyorum ama şimdi gideceğiz bakacağız.
Ama kaç lira olduğunu bilmiyoruz.
Bana para yok.
bir lira, bir lira, bir lira.
Bir lira.
De ben korkuyorum yalnız ya.
Ay ver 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 kalsın, verme verme.
Koydum.
Nasıl kullanacağız?
Verme verme.
Dur, dur para attığını da göster.
At.
Dur.
Çevir.
Atlıyoruz şu anda.
Çeviriyoruz.
Çevirdik.
Bakmaya korkuyorum yalnız.
Bak.
Tamam şimdi durun bir. Bak dur bir.
Ben bakacağım ha.
Dur bir dakika.
Ben bakayım bari. Bu ne oğlum?
Geliyor mu? Görünüyor mu?
Hayır.
Bir şey gözükmüyor. Bence yanlış yaptık.
Ha gözüküyor gözüküyor, tamam gözüküyor.
Bakayım.
Gözüküyor, al bak.
Evet görünüyor.
Bu ne? Oha.
Dur ben de bakacağım.
Bu de bu ne? Ben Jüpiter'i görmek istiyorum ya. Arkadaşlar Jüpiter'i göremedik.
Abi nasıl görüyorsun? Sanki bu teleskop.
Ben de bakacağım, hadi çekelim.
Bu teleskop değil ki.
Tamam hadi. Oğlum Tamam siz doya doya bakın o zaman.
Evet.
Dağa taşa bakıyor. Oğlum otluk var lan, nereye bakıyorsun?
Evet şu anda sekizler falan gitti. Şurada videoyu durdurayım. Şey gel.
İçinden kameranın içinden göstersene. Göstersene içinden.
Bakayım gö- gösterelim bari.
Hayır. Kamerayı
Böyle bir şey ama gözükmüyor ya.
Hayır şöyle yapacağım.
Nasıl biliyorsunuz mu? Yani öyle. Çok bir şey yok aslında. Teleskop değil bu arada bu. Hani teleskop genelde.
Hadi baş baş gözük.
Teleskop değil yani bu. Teleskop şey.
Hadi. Daha değil daha ileri daha ileri gidelim.
Hadi gidiyoruz. Osman, Osman, Osman gel. Hadi. Başladık. Hocam köprüden geçiyoruz.
Evet arkadaş.
Geç.
Evet şimdi köprüden çıkıyoruz.
Köprüden.
Şu gördüğünüz tepeye çıkacağız ve oradan.
Aynen şu tepeye çıkalım bir.
Evet.
Ve sonra orada çok güzel bir
Bu arada bana atlar girebilir çünkü video video efekt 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 yapacağım video.
Evet. Abla ben Evet.
bir şey gidilse de kapat içe gitmişse biraz çek kapat.
Tabii ki. Çeki çekim yasak olabilir arkadaşlar benzer.
Olmaz bence.
Olmaz. Şuraya şu ne?
Olmaz.
Işıklar galiba.
Dur dur göstereyim ha.
Işıklar. Akşam gelince ışıklar.
Işık olabilir. Neyse biz devam edelim iş, işimize.
Biz devam ediyoruz.
Biz devam ediyoruz.
Amacımız size manzarayı göstermek.
Sonra buradan dönüp
Aynen öyle.
Şu bulutlara bakın ya.
yemek yiyeceğiz.
Lütfen, lütfen bu videoyu izleyin ve beğenin.
Evet, beğenin.
Oh, konuştu. Konuştular.
Sonra sonra palyaço çöplerimiz var.
Şimdi durdurayım. Çıkınca durdurayım çıkınca.
Palyaço çöpleri göstersin palyaço.
İşte palyaço çöplerini gösterelim. Ya da göstermesek mi iğrenecekler çünkü.
Hadi gel. Gidelim büyük onu. Baksana şuraya.
Bakalım. Çıkalım biz. Biz bir çıkalım.
Ama geri su geri dön, tamam mı?
Ay biz bir çıkalım arkadaşlar. Çıkıyoruz. Osman gel. Videoya gel. Ya bağırmayın lan, videodayım. Bağırmayın.
Kızlar da geldi herhalde.
Evet bunlar bağırıyor hep. Gel çıkalım. Bağırma, videodayım. Vlog çekiyorum.
Sallanıyor.
Gel.
Çıkmayalım.
Bak Oğuzhan çıkma, balkon sallanıyormuş.
Şurada
Evet arkadaşlar, bir sorun olduğu için maalesef çıkamadık ama neyse bir şey olmaz.
şey sallanıyormuş, bayağı balkon sallanıyormuş. Çıkamadık, bayağı yoruldum. Şu an bir durduracağım. Şu an durduracağım. E şu an iniyoruz. Kapıdan çıkacağız. Of, bayağı bir yorulduk Osman. Çıkalım. Şuradan gidelim.
Balkon sallanıyormuş.
Gel Osman sen. Ay. Tekrar söylüyorum, like atın. Bayağı yorulduk. Video için değil mi Osman?
Aynen öyle. Ve evet.
Şu çimenleri falan göster.
Lütfen like'layın, like'lamayanı vururum.
Like'lardan şu an çocuğu olmazmış. Neyse. Bu arada şu şu durduralım yani.
Tamam Batucuğum. Hadi kesin. Bitsin.
Yok, on dakika bitecek. dört dakika daha var. Vlogdayız oğlum. O nasıl koşuyor? Evet, böyle koşuyor. Bu arkadaş böyle koşuyor.
Bir de bir de benim koşumu göster Batu, dur.
O, o on iki dakikada falan biter, daha altı dakika oldu.
Dur dur Oğuz. Batu dur dur. Batu bir de benim koşuma. Ve duruş.
Bitti. Çatıyorum. Evet. Oğuzhan. Şurada neler var?
He.
Anlat bakayım.
Sen anlat.
Anlat bakayım, ben de bilmiyorum.
Şurada şey var.
Heh, neler var?
Kayıklarda yüzen insanlar var. Aynı zamanda burada adları bilmediğim hayvanlar var. Yüzüyor işte oralarda. Burada işte gördüğünüz gibi kayık kayık gişesi var.
Öyle yapıyor. Öyle oluyormuşlar. Öyle oluyormuş.
Herkes orada sıra bekliyor. Aynı zamanda burada olta var.
Ördek ördek.
Öyleymiş.
Evet, mal.
Bu arada video dediğim gibi en az iki yüz like istiyoruz.
Orada da orada da e, orada da orada da olta var ve oltayı balık için yapılıyor. Ve aynı zamanda lütfen iki yüz like istiyoruz.
Yorumda
Eğer iki yüz like olmayanı
Evet.
iki yüz like çok güzel.
var ya, ağzını bunu dağıtırım.
Eğer iki yüz like gelirse
Öbürkü videoda iki yüz bir like falan geldi. Teşekkür ederim. Güzel bir like sayısı geldi. Onları tabii ki de çekmeyeceğiz çünkü. Ee, iki yüz like'ı bir aşalım.
Bize en az iki yüz elli like gelsin.
Yorumlar falan da gelebilir yani. Yorumda atabilirsiniz.
Pis yorum geleni döverim.
iki yüz like gelirse
Pis yorum gelmesin çünkü yorumları silerim ve kanaldan banlarım. Ee, otomatik olarak. Hepsini banlarım.
iki yüz like gelirse yeni video gelecek.
Ha, iki yüz like gelirse yeni vlog iş başında, tabii burada değildir. Burada gelmeyecek.
Yeni video kanalda olacak.
Belki okulda falan gelir belki. Hani bir zaman belki okuldan çekebiliriz.
Bir de ikiye böl. Oğuz. Şey hadi Batu kapat yeter.
İkiye böl.
Yoksa kimse beğenmeyecek ki seni.
Evet.
Mangal yapıyorlar.
Burada mangal yapıyorlar da şöyle bir sıkıntı. Abi şu beyaz ne böyle? Çok fazla beyaz yok mu sizce de?
Burada mangal yapıyorlar. Burada herkes geliyor mangallar yapıyor.
Evet.
Aynı zamanda.
Şu genel bir hissi.
Şu kahverengi şeyleri soracak olursanız bunlar ızgara yapmak için kullanılan eşyalar. Ee, Batu biz dümdüz devam edelim, dümdüz.
Şöyle bir dümdüz devam ediyoruz. on üç birazcık daha video olacak.
Bakın çimenlere basmayın, gelin.
Sizleri birazcık daha çektir, çekeceğiz.
Şimdi diyenler olacaklar. Buraya sınıfla gittiniz. Niye sınıf arkadaşlarınızı çeken diye. Hayır. Öyle bir şey olmayacak.
Bizim yüzümüzü sansürle.
Çünkü. Ha?
Yüzümüzü sansürle.
Senin mi?
Ha,
He, kim uğraşacak?
uğraşırım ben. E, görüyoruz ki devam ediyoruz.
Evet, ilerliyoruz.
Efsane devam ediyoruz.
Şimdi gidelim bir. Biz bir şeye gidelim. Ee, işte sınıfların olduğu yere gidelim. Orada çekelim.
Sınıfın.
Sonra beş on dakika, baş on dakika demişim. iki üç dakika konuşma yaparım, öyle bitiririm.
Dur, durdu mu? Durdu mu?
Sudur. Su hayattır. Ankara neyi Büyükşehir Belediyesi.
Bu arada Ankara'da oturuyoruz.
Yok artık. Ciddi misin? Ankara'da oturuyor musunuz arkadaşlar? Ben daha yeni öğrendim bu arada.
Gölbaşı.
Oo, daha fazla söyleme istiyorsan.
Toki. Toki.
Bitir. Gidelim kardeşim biz gidelim. Gidelim. Bu arada şu birinci video durdu. Kapandı, ben montajda ikinci videoyu da birleştireyim. Hadi gidiyoruz. Vlog çekiyorum. Of. Gel Oğuzhan sen. Dur, çekiyoruz. Evet Berke. Evet.
Evet, Berke Reis'ten basketbol.
Basketbol oynayışları.
Evet.
Efsane Berke'nin basketbol oynayışları.
Evet.
Mükemmel bir basketbol oynayışı.
Kapatabilirsin artık.
Evet, bunu da çekeyim. Mükemmel bir. Bunun adı neydi bilmiyorum. Mükemmel bir ip atlayışı. Şimdi söyle.
Ben A C Gaming kanalıma abone olun.
Dost kanallarda da bulabilirsiniz. Açıklama kısmında da bulabilirsiniz.
Sen bunu video mu atacaksın?
Yok, atmayacağım, istiyorsan da. Atacağım.
Atma sakın.
Atacağım.
Benim benim resmimi gördüler mi?
Hayır.
Emin misin?
Görmediler. Eminim.
Videoyu...
Sansürlerim, sansürlerim. Hatta direkt şey yaparım. Vücudunu keserim.
Aynen. Bacaklardan yukarısını kes kanka.
Tamam kanka, keserim ben.
Gel şöyle gölü çekelim gel.
Tamam hadi gölü çekiyoruz, gel.
Yakında böyle vlog gelecek zaten. Ah ayaklarım ağrıyor.
Hadi çekelim.
Bizim mal sınıfla beraber.
En az iki yüz like.
Herkesin boyu
Gaza geldim, iki yüz like gelsin. Gaza geldim. Dur şu, yok ben yapmayayım. Şöyle bir çekeyim.
Ver bakayım bir ben çekim yapayım şöyle.
Çek bakayım Adacığım.
Şöyle görüyorsunuz. Gerçi sazlıklardan bir şey gözükmüyor da. Böyle görüyorsunuz. Şimdi birazcık bekleyeceğiz.
Evet. Oğuzhan ne yapıyorsun kardeş?
Bardağını al.
Ne yapıyorsun kardeş?